Ekonominin gündemine geçelim. Hükümet artan bütçe açıklarına çözüm için bir dizi zammı geçen haftalarda yürürlüğe koydu. Gelir arttırıcı başka tedbirler de üstelik yolda. Seçenekler arasında köprü ve otoyol zammı da var. Maliye Bakanlığı ise henüz karara bağlanmamış, bağlanmış kesin bir liste olmadığını açıkladı. Henüz kelimesinin altını çizelim ve işte diyelim taslak listenin ya da liste taslağının detayları.
Bütçe açıklarına çözüm için ekonomi yönetiminde tartışılan seçenekler gelir artırıcı ve harcama azaltıcı olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Gelir artırıcı tedbirler için taslak listede şu maddeler yer alıyor. Yurt dışı çıkış harcının on beş liradan otuz liraya çıkarılması, yol ve köprü ücretlerinin yüzde yirmi artırılması, emlak ve motorlu taşıtlar vergisinin bir taksit fazla alınması. Listede harcama azaltıcı önlemlerse şöyle sıralanıyor. Eşdeğer ilaçta yüzde seksen bandının altmış dörde çekilmesi, ilaçta katılım payının emeklilerde beş, çalışanlarda ise on puan artırılması, sağlık personeline döner sermayeden katkı payı ödemesinde kesinti yapılması, aile hekimliği uygulamasının yaygınlaştırılmasının ertelenmesi, mal ve hizmet alımlarının sınırlanması ve kamuya taşıt alımının durdurulması. Köydes, Kırsal Kalkınma Kurumları ve Kalkınma Ajanslarıyla sosyal destek projesi ve cazibe merkezleri ödeneklerinde kesintiye gidilmesi. Daha önce de gündeme gelen sokak aydınlatma bedellerinin tüketiciye yansıtılması. İ M F'nin de yapılsın dediği belediyelere vergi gelirlerinden aktarılan paydan kesinti yapılması. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik fonuna ayrılan payın azaltılması. Öğretmenlerin ek ders ücretinden tasarruf edilmesi. Ticaret odalarının sicil harç ve baroların yargı harç payının azaltılması. Maliye Bakanlığı ise çalışmaların henüz tamamlanmadığını vurgulayan bir açıklama yaptı. Bu politikaların orta vadeli programda kesinlik kazanacağına dikkat çekildi.